Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Nasılsınız bakalım? Ben bomba gibiyim, ayrı bir şeyim. Bugün böyle bir enerji patlaması yaşıyorum. O yüzden ne olacak? Şov yapacağız. Evet, doğru bildiniz. Şov yapacağız. Gördüğünüz gibi Yüce Mystic Elo'dayız. iki yüz yıldız bilmem kaç her zaman gibi. Bakalım neler yapacağız. Trio girdik. Lero ve Hakan abiyle birlikte. Bu el dolaş Selena yapacağım. Grock'la midi ittireceğiz arkadaşlar. Grock midi hızlı ittirdiği için biliyorsunuz ki. Ee, ben dolaşı sonrasında alacağım. Yani birazcık Hakan abinin X P'sini almış olacağım ama sıkıntı yok. O mid yapacak yani anlayacağınız. Değişik bir şey deniyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Hayırlısı. Faramis var karşıda. Tigreal var. Vallahi yüz nokta var. Güçlü hero'ları var. Gerçekten güçlü hero'ları var bu arada. Moskova da biliyorsunuz şu an bayağı güçlü. Hadi bakalım. O yüzden early'yi güzel geçirmemiz gerekiyor. Hazırsanız başlıyoruz. Bu maçki şovlara hazır mısınız? Bu enerji patlamamla size bir Selena şov yapayım da bir kendinize gelin yani arkadaşlar. Lütfen. Lütfen yani bir global bir Selena nasıl oynar bir göstereyim size. Hadi bakalım. Şimdi ne kadar sürede iki olacağız? Onu bir göstereyim size. Ben de deniyorum şu an. Çok emin değilim. Bakalım. Şurayı alalım, tamam mı? X P paylaştığımız için çok alamayacağım. Yine fena değil lan aslında. Bayağı da aldık ha. Dur bakalım. Şimdi burayı boş geçirmemek için üste bir gank atmayı deneyelim. Aslında W açabilirmişiz bu taktikte, biliyor musunuz? Eğer Q'mu yerse kesebiliriz. Gel bakalım buraya. Derken kaçtı. Okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O korku vurma bak. Bana vurma. Adam olaş. Bekle. Vallahi iki değilim ama bir levelim de güçlü. Oynarız. Gel bakalım. Kes bunu, kes bunu. Bunun hiçbir şey yok. Vur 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 vur. Vur kafasına. Güzel. Kan döküldü. Bunun da kafasına vur. Takla atması yok. Az önce bana vuruyordun lan. Artist. Oh, double kill. Bekle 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 bak. Hemen pozisyonumu değiştiriyorum. İyi izle şimdi. Bak benden haberleri yok. İzle izle izle. Geliyor. Kafasına be. Gel lan buraya. Triple kill mi? Ama ama triple kill. Ben ben triple kill sayarım arkadaşlar. Ben anlamam. Az daha ölüyorduk bu arada. Yalnız bir dakika dur. Yoksa bir canıyla. Yoksa. Hadi. Yes be. Sniper'a bakar mısınız? O nasıl bir stun? Vur. İşte budur be. İşte budur. Başlangıca bak lan. Bu nasıl başlangıç? Bir dakika. Yoksa. Bir dakika. Lan ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Ama kesemem ki. Bir şey diyeceğim. Oy sen şaka mısın? Bu nasıl bir bu nasıl bir başlangıç? Yemin ediyorum yedi bin maçım var. Ben böyle bir oyun başlangıcı yapmadım. Oha! Bir dakikada bak, daha yeni ikinci dakikaya giriyoruz. Birinci dakikada beş kill ne demek lan? Ve inanılmaz stunlar attık. Çatır çutur. Üf diyorum size. Wow. Tamam, kapatalım arkadaşlar o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Cidden yani şuna bakar mısınız? Daha ne yapalım? Bir dakikada neler oluyor? Böyle video başka yerde gördünüz mü arkadaşlar? Bana bir söyleyin bakalım. <laughs> İşte bizim kanalda böyle videolara alışın kardeşim. Derken hayır hayır dur. Lan oğlum bak ben sana bulaştım mı? Sana bir şey yaptım mı ben? Bak. Çık lan. Yalnız. Hayır.
<laughs> Kudur. Hadi bakayım öyle pazara. Hadi kardeşim. Gidiyorum beze yeter. Şimdi kaşınırım da. Gerek yok arkadaşlar. Boş verin. Zaten bir dakika bir de yeterince kaşındığımızı düşünüyorum açıkçası. Siz de beni gaza getirmeyin. E bir şey diyeceğim ama arkadaşlar. Bir dakikada beş kill'le başlayıp da şimdi bak bir şey unuttunuz, farkında mısınız? Sanki videoyu beğenmeyi unuttunuz gibi. O bak az önceki attığım stunlar gibi o beğeni tuşunun böyle kafasına bir tane stun yapıştırın bakalım arkadaşlar. Şimdiden videoyu beğen- beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Bak yakaladım bunu. Böyle bir Lancelotluk yapalım. Hop. Da buraya bir şey yapamayacağız. Bayağı bir vurdum ama. Bir daha yakalıyor sayın seyirciler. Durmak bilmiyor. Kafalarına kafalarına stun atıyor. Derken evet durmak durmak biliyormuş. <laughs> Öğrenmiş olduk arkadaşlar nasıl durulacağını. E bir nefes alalım yani biz hemen de ölünce böyle bahanem hazır bir nefes alalım. Allah Allah ya. Ama gerçekten arkadaşlar yeter artık yani. <laughs> Bir nefes alalım.
双子の星が私を見て。
Neyse. Hadi. Ya orada Moskov niye middeydi bu arada? <laughs> Onu da çözemedim de neyse dur ondan intikam alırız, sakin olun. Beni bozdu, duvara yapıştırdı arkadaşlar. O yüzden onun kafaya atmaya gidiyorum vallahi dur. Derken Gus da oradaymış. Vallahi şuraya doğru. Çok güzel tuttum da. Lan çekil lan. Tamam güzel kestik onu. Bekle bekle bekle. Kaymam olsa şu an o Tigreal'den kayıp. Tamam çok iyisin. Hiç sıkıntı yok bence. Burayı çok güzel oynadık. üç versus iki, iki kişi kestik lan. Daha ne olsun. Bence çok başarılı. Şimdi. O adamı kesemem. O adam az hasar yiyor. Ama seni keserim. İstersen kaşınma. Şuraya geçsem de adam yetişir ya, boşver.
足元に気をつけてね。
Buradan belki oynanabilir. Ya da redini basabiliriz. Ya da A D C'yi tekrardan oynayabiliriz. Şu an sınırsız yani. Hadi. Hadi. Ya Q atmak yerine yürüseydiymiş diye yemin ederim. <laughs> Neyse olsun, o korku o korku ona yeter. Sakin ol. Hop. Kafasına geliyor. Kes bunu, kes kes kes. Onun ultisini dodge'layayım. Nice. Nasıl oynuyorum ama. Ben size videonun başında ne dedim? Enerji patlaması yaşıyorum. O yüzden şov yapacağım dedim. Buyurun arkadaşlar, sözünü de tutan bir Selena'yız yani lütfen. Lütfen kardeşim. Kuleye vur bakalım. Altın kasalım.
私を探しているわ。
Vur vur vur. Oh oh oh.
私のお眼鏡にかなうかしら。
Tamamdır. Bayağı bir kuleye vurmuş olduk. Bir de şunu takla atacağı yere. Derken yok. Birazcık saçma oldu zaten. Onu boş verin. Şimdi bizimkiler girsin. Buradan Moskova geçerse onu oynarız. Ya da şuradan Turtle'a da koruyabiliriz. Dur bakayım. Tigreal orada. Da onu kesemeyiz. Onu atmak istemiyorum ya. Atsak mı? Keşke atmasaydım ya. Al işte. Sakın. Hayır. Allah'ım ölmeyin. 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 Hayır. Oh. <laughs> Ölüyordum. Anda onda yakaladım. Bir füze derken. Ha onun safı var lan, doğru. Neyse tamam, bir şey olmaz. Her videoda bir hakkım var yani. Alev atışını faillemek. Sıkıntı yok, sakin olun. İkinci olursa o zaman sıkıntı. Güzel oynadık. Orayı da tatlı oynadık ama az daha ölüyordum yemin ederim. Ikına ıkına son bir canımla kaçtım. İşte bu yüzden ıkınmalısınız arkadaşlar ya. Ben boşuna demiyorum ıkınma power diye. Gördünüz mü?
Şimdi durun arkadaşlar. Allah maç öyle bir aksiyonlu geçiyor ki bak ben şakasız dedim ha bu arada, baştaki şeyi abartmadım. Ben gerçekten hiçbir zaman bu kadar, evet çok iyi başlangıçlarım oldu ama bu kadarı <laughs> ilk kez oldu yani. Öyle bir başlangıç yok. Gerçekten yok, inanılmaz. Ne güzel gidiyorsun Selena. Senin gibi seni bak vallahi diyorum bazen var ya. Neyse tamam sakin. Bekleyin arkadaşlar durun. Bazen aşkım kabarıyor. Buraya geleceksin değil mi Gus? Moskova'da olur. Fark etmiyor kardeşim. Hepinizi keserim.
ジェミニの力よ。
Onlar bitti ama ya. Niye gelmiyorsunuz Gus Bey? He? Neden gelmiyorsunuz? O da mitteymiş lan. Aslında yerim de çok tatlı ama. Bir dakika bekle. Bekle bekle. Sakin ol. Sakin ol. Bak. Tigreal'in flash atacağı yere. Of be. Of stun'a bakar mısınız sayın seyirciler? üç yüz I Q Amazing Selena man. Lan oha adam ne biçim tek yedi lan? Ona da sniper atacaktım. <laughs> Adam ölüyor ben üzülüyorum. <laughs> Sniper atamadım diye. <laughs> Of ya. Arkadaşlar bu arada tepkilerim için kusura bakmayın. Ben de şaşkınım yani. Bazen evet çok iyi oynuyoruz da bazen çıta öyle bir yükseliyor ki ben de şaşırıyorum. <laughs> O yüzden yani kusura bakmayın. Heyecanımı mazur görün mü denir? Ma masur, mahsur. Yok lan o mahsur kalmak. Mah mahsun kırmızı gül. Yok arkadaşlar tamam mazur. <laughs> Mazur tamam sakin olun. <laughs> Mazur doğru söylemişiz. Bazen Türkçe karışıyor. Bekle şimdi.
姉さんが私を 探しているわ。
Ya burası aslında çok da iyi değil. Birazcık orada detone oldum. Farkındayım. Durun bakalım.
気をつけてね。
Blue'na gelirsin diye düşünüyorum ama adam o kadar korkmuş ki bak onu açma işte bak. Niye yerimizi ifşa ediyorsun? Ayıp değil mi lan he? Allah Allah. Gerçekten ayıp, terbiyesizlik arkadaşlar. Onu yesen çok tatlı olur da adam tepkisiz dümdüz yürüyor. Allah. Onu atmayacağım, o zaten öldü. Adamlar aşırı korktu ya. <laughs> Öyle mi başlarsan oyuna tabii ki de korkarlar. Şuna bak, dakika yedi adamları base'e kapattık. Bu ne böyle? Onu yakaladım. Girsem keserim çok rahat ama girmeyeceğim. Bir de Faramis ulti basabilir. Bastığımı görmedim. O değil de rakip pikler de hani şakaya gelecek pikler de değil yani. Onu da söyleyeyim. Bakalım. Vallahi yerim gene güzel de. Yerler mi buradan? Maalesef yemedi. Hayır. Hayır sakın sakın sakın. Hayır hayır. Oh lan bana gelmiyormuş. Ya da yanlışlıkla oto Q bastığı için oraya gitti. Yakaladım. Lan senin safın var bak kardeşim. Seni saf kurtarır sanıyorsan büyük yanılıyorsun. Çok büyük yanılıyorsun. Takla atacağı yere bir stun geliyor. Maalesef arkadaşlar dibinde kalıyor. Onu bir ısırayım şöyle. Öl kardeşim. Oğlum niye ölmüyorsun lan? Normalde alev atışma ölmesi lazım ha. Bak onu da yakaladım. Vur vur vur. Acımak yok. Ama benim manam yok. Onu kesemeyeceğiz maalesef. Maalesef çıkalım bence ya. Hiç gerek yok. Ne dediniz? Ya da bir kere daha deneyim. Yok. Aha. Oğlum lan başta dalsaydın, stun'ımı yeseydin olmuyor muydu? Al o zaman sana. Güzel. Ne? Artık bir base'e gidebilir miyim? <laughs> Vallahi manam yok. Durmak istemiyorum burada.
Ya early game'de o anlarda durabilirsiniz. Çünkü Selena'nın early'si çok güçlü. Sonuçta sizin ultiniz açık ama late'de mananız yokken hani bir gıdım manayla çok da durmanın bir anlamı yok. Sonuçta bir dakika o zaman blue çalalım. Ya <laughs> neyse biraz daha bekleseydim çalardım. O kadar odaklanmadım. Bir dakika. Sürekli de buraya geliyorum da buraya bir girseler var ya şöyle üç kişi. Ben bu Blue'yu çalmadım mı peki? Bak çocuk oğlum. Göstere göstere çalacağım lan bu Blue'yu. Derken hayır hayır özür dilerim özür dilerim. Sizin Blue'nuz benim değil sizin Blue'nuz sakın sakın. Oh bekle. Ne oldu lan? Aa! <laughs> Adam Q'ma basmıştı öldü. Adam benim Q'ma öldü. Görüyor musunuz? Farkında olmadan bile kill alıyorum. Düşünün yani arkadaşlar. O üste gitti ya. Tamam onu boş ver. Lord diyor bizimkiler. Şu an Lord'u alsak oyun biter bu arada. Evet. O kadar ezdik ki. Hadi oğlum. Kafasına be. Sniper mısın lan sen? Sen nasıl bir sniper'sın lan böyle? Ölmeyeyim. Sakın ölmeyeyim. Oh tamam. Kulenin vuruşu Leroy'a gidiyormuş lan. Bana geliyor sandım. Bir tane pek geliyor. Kafasına kardeşim kal orada. Ha ha ha. Kudur. Kudurun lan. Hepinizle baş ederim. Kimse benimle baş edemez. Kudurun. Oğlum ne oynadık be. Ne de çok konuştum değil mi? Şimdi yine yorumlara yazarlar bu maç. Ne çok konuşuyorsun birader, kafamızı şişirdin. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Enerji patlıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Diyorum ya buraya kadar gelmez. Zaten yine manayı bitirdik. Fulle fulle fulle. Oh oh oh. Bir gıdım fullemiyorum. O da giderken doluyor. O yüzden arkadaşlar siz de hemen kızıyorsunuz ha. Ne olacak bir, bir, bir gıdım yani. Bak doldu.
私は虚無の
Ya. <laughs> Sen gel o kadar stun at. Flash atacağı yere at. Mepek at. Ama düz duran Blue'ya atama. Demek ki işte arkadaşlar Allah izin vermedi, gördünüz mü? Çalmama izin vermedi Allah yani. Kendi takım arkadaşım Blue'sunu çalamıyorum. İşte. Yalnız hayır. Hayır hayır. Oh tamam. Az daha ölüyordum. Fark ettiniz mi? Orada bir geriye yürüdüm böyle dedim. Acaba içimden. Bak onu yakaladım da onun sapı aynen varmış. Orada bir anladım. Oğlum o nasıl tutmadı lan? Ölsün. Tamamdır güzel. Orada direkt fark ettim. Dedim orada birisi pusabilir. Anlık bir böyle bir geriye yürür gibi oldum. İsterseniz geriye sarıp bakın, bizde yalan yok. Hadi oğlum. E gelsene lan. Adam tahmin ediyor ha. Lan oğlum. <laughs> Geldi. Gelsene lan diyorum. Adam harbiden geldi. Böyle beklemiyordum şimdi. Yürüyerek gelir sandım. Adam ışınlandı arkadaşlar. Ben ne yapayım? Allah Allah. Bana öyle bir emir vermedi. Ben, bana öyle bir haber gelmedi. Neyse maç bitti sanırım.
Valla on numara maçta yemin ediyorum. Yani on dakikaya bu kadar aksiyon sığabilir mi ya? Hadi on dakikaya da geçtim. bir dakikaya bu kadar aksiyon sığıyormuş arkadaşlar. Gidin aksiyon filmi izleyin. Bu kadar aksiyon bulamazsınız. Ben size diyeyim yani. bir dakikada yani yaptığımız şeylere bakın. Wow. Yeni bir rekor daha kırıldı sayın seyirciler. Buyurun. Yine bir rekor daha kırıyor Kittycan. Tebrik ediyoruz Kittycan'ı. Eline sağlık Kittycan'cım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum bu maç hakkında. Diğer videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bakalım bu maç neler neler yapacağız. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir maç olur yine. Mid Selena'yız arkadaşlar. Maalesef ki Mid Selena'yız. Ama bu aralar Mid Selena'yı da seviyorum. Sıkıntı yok. Öyle şakasına şakasına diyorum. Karşıda Edith var. Karşıda bir de Angela var. Bir de Belerick var. Bu nasıl takım oğlum? Bunları nasıl keseceğiz? Vallahi böyle bol büyü nüfuzlu bir build yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa var ya harbiden sıkıntı çekeriz. Bir artık seninle. Bulaşmak istemiyorum farkındaysanız. Çünkü uğraşmak istemiyorum artık. <laughs> Üşendim yani. Edit'le uğraşamam şimdi o yüzden. Hiç bulaşmadım adama. Şuradan hemen tertemiz iki level olalım. Keyfimize bakalım. Allah oraya mı gitsek ya? Dur. Hop. Nice oğlum. Bırak lan bizim adamı. Hayırdır oğlum sen? Şşş. Alo. Ölme sakın ölme. Oh tamam güzel. İşte bu. Güzel güzel güzel. Bir de şuradan şunu. Yok onu tutamadık. Vallahi iyi ki de bizim adama yardım etmişim. Karşıya gidip agresif de yapabilirdim ama bizim adam geriye düşerdi. O yüzden güzel oldu. Pişman değilim arkadaşlar. Bence doğru karar aldım. Sizce ne? Bilmiyorum ama bence çok doğru bir karar. Gidelim alta oynayalım. Şimdi alta giderken inşallah pusu yemem. Lütfen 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 pusu yemeyin. Tamamdır bekle. Pek denesek mi yoksa garantiye mi alsak? Da adam midi ittiriyor be kardeşim. Burada o kadar plan yapıyoruz, gelmişsin midi ittiriyorsun. Oluyor mu böyle? Al o zaman lan kafana. Al lan. Da Angela da burada bunları. Bunları hayır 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 hayır. Hayır. Bak sakın. Al lan. Ya Angela'ya vurdu kule ya. Öleceğim mi? Ya of. Vallahi güzel oynamıştım biliyor musunuz? Kule edit'e vursaydı, ilk edit girseydi çok güzel oynamıştım da. İlk Angela girdi kuleye ittirince. Maalesef aklımızdaki şeyi yapamadık. Ama anladınız değil mi? Oradaki çakallığımı siz anladınız. Sıkıntı yok. Da bunlar kuleye vuruyor lan hala. Oğlum manyak mısınız lan siz? Sapıklar. Bırakın lan kulemi. Vallahi Angela'yı tuttum. Daha da iyi oldu. Güzel. Ona bir dakika dur. Dur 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 dur. Şuraya doğru. Nice nice nice. Kes bunu. Hop. Dodge mekanik de. Onun o ultisini dodge'layamıyoruz maalesef. Ama oradaki attığım tatlı dodge'u gördünüz değil mi? O çok tatlıydı. Yalnız al işte. Kaçar mıyım lan? Ne dediniz bu işe? Keser miyim lan? <laughs> Kaçmak ne kelime? Adamı keser miyim? Bizim bunu düşünmemiz lazım. Lütfen arkadaşlar kendinize gelin. Allah Allah. Lütfen. Boşuna mı selam, Selena alemdarım ben? Tövbe tövbe ya. Olmaz bak böyle. Neyse.
Vallahi güzel oynadık arkadaşlar. <laughs> Harbi diyorum çok tatlıydı. Ben öleceğim sandım kendimde. Lan bir baktım adamı kesebilirmişim meğersem. Nereye geliyorsun artist he? Nasıl da biliyorum kuleye geleceğini. De kaçılmıyor ki şunun kombosundan. Vur kafasına, vur vur vur. Ah, sürpriz yumurtayı da kes. Al lan. Derken onu dodge'ladı. E dodge'ladın. Ölmeyeceksin mi? Manyak yemin ederim. Mid kulesini yaptıklarına bak ya. Bir canı kaldı mid kulesinin. Harbi sapık çıktı bunlar ya. Açın da kurtulun. Siz de kurtulun, ben de kurtulayım. <laughs> Yeter kardeşim, bu neymiş? Vallahi attım. Ah. Ama keseriz gibi onu, değil mi? Hop insekledim. <laughs> Ben adamı geri ettim. Kufra duvara vurdu, adama yapmadığımızı bırakmadık ha. Yazık mı? Hayır. Hiç de yazık değil. Hop mepek. Yok. Arkadaşlar yani mepek olsaydım tutmuştu demek ki değilmiş. İspatlandı, tamamdır. Konu, konu kapanmıştı. Davayı kapatıyorum.
新しい防具どう？派手すぎないといいんだけれど。
Bak sen diyor doğru diyor. Ben mepek olsaydım, eğer kitty mepek olsaydı diyor, o stun tutardı diyor. Doğru diyor. Vallahi o yengeci alayım. Tamam. Bay bay kardeşim, kolay gelsin. <laughs> Yengeci aldım ben kaçar. Hop. Nereye? He? Nereye? Ama sen bir dakika dur. Hop. Hop. Ah, benim manam yok. Daha fazla hoplayamayacağım. Üzgünüm. Bunları kesemez miyiz lan? Bence keseriz. De ben sanırım. Ha, onu yakaladım. Öleceğim gibi hissediyorum. Eğer daha fazla uğraşırsam gelme. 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 Oh tamam, duvara vuramadı. Öldürdün değil mi onu? Çalmıyorum. Tamamdır, güzel. Nasıl kudurmuşlar görüyor musunuz? Beni kesmek için neler yapıyor manyak. Seni gidip manyak seni. Vallahi canım çok az. Manam yok. Hiç uğraşamayacağım. Ben gidiyorum. Zaten üstüme düşeni fazlasıyla yaptım diye düşünüyorum yani. Bu çocuk daha ne yapsın arkadaşlar lütfen. Lütfen yani. Tamam Selena alemdarız da yani. Allah Allah. O kadar da alemdar değiliz kardeşim. Şimdi bunlar bir de bu kulenin canı az ya. Daha çok açasıları gelir. Onlar bir de açmaya çalışırken sattırabiliriz ya da Moskova oynayabiliriz. Hadi o zaman Mepek. Bak gördünüz mü? Değilmişim. Bu maç Mepek olmadığımı ispatlıyorum. Sonra kiti ispatlamadım. Biz ne bilelim demeyin arkadaşlar. Yiyordun. Vallahi yiyordun Moskova. Harbiden yiyordu arkadaşlar. Bizimki öldü, bir tık satmış gibi oldu şu an ama ne yapayım? Stun'ım tutmadı. Özür dilerim küfrediyorum. Özür dilerim, ne olur bana kızma, özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Bekle dur. Arkaya geçelim de o beni gördü ya. Öf. Niye görüyorsunuz beyefendi? Ne güzel burada planlar yaptık. Tüm planlarımı bozdun ha. Al lan o zaman. Al lan kafana, gel lan buraya. Senin yüzünden rezil oldum. Vallahi giriyorum. Ay çok güzel oynadım ha. Harbi diyorum Lancelot gibi oynuyorum be. Şu karakteri. Hop. Yalnız onun bir silemesi var.
Oğlum çok iyi oynadım da ölmedi lan. Ya of, ölseydi o ya. Ne güzel kayıyorum değil mi? Neyse olsun, ölmesi önemli değil. Kaydık sonuçta, yeter. Amacımız kaymak arkadaşlar yani. Bana ne kill'den, Allah Allah. Maksat Lancelotluk yapalım.
獲物を
Allah bu maç çok güzel, çok tatlı kayıyoruz. Güzel de stunlar atıyoruz. Hadi bakalım. Böyle devam Kittycan. Aferin. Şimdi arkadaşlar durun. Vallahi şuraya doğru bir atla bakayım. Atlamadı maalesef. Maalesef atlamadı olur. O zaman şuraya doğru. Ulan ya şimdi atlayası tuttu. Öldün ama. Ama öldün. Güzel. O da öldü. Çok iyi. Adam başta atlamıyor. Ondan sonra atlayası tutuyor ya. Vallahi çıldırmaksa ya. Hadi. Nereye gittiniz lan? Nerede arkadaşlar sizce bunlar? Yoksa korkudan base'de mi saklanıyorsunuz lan? He? Çabuk hesap verin. Çabuk. Oğlum harbiden nerede lan bunlar? A F K mı kaldınız? Aha. Gel bakalım. Selamun aleyküm. Tıs lan. Nereye gidiyorsun? Adama bak. Base'den çıkmayacaksın. Bir daha seni buralarda görmeyeyim ha. Arkadaşlar Beleri'yi boş verin. <laughs> Bir an gidecektim de. Arkamda Gus var yalnız. Bir dakika. Şuradan şöyle bir kaçış yapalım. Tamamdır. Gelmişken bunu almayın mı? Adamsınız lan siz. Vallahi adamsınız ha. Güzel. Şuraya bir atalım. Bir de şuraya bir bakalım. Görüşlerimizi sağlayalım takımımıza. Güzelsin. Dur bakayım. Onu da keseriz ha. Yakaladım. Go go go. Vur ağzına vur. Kendini tank zannediyor herhalde. Hadi vay vay kardeşim. Fark etmez. Tankmak acımam. Hiç fark etmez. Şimdi hop. Yedin. Yedin ama kesemeyeceğiz maalesef. Maalesef. Belerik abisi önüne geçti. Dur bakalım. O zaman şuraya doğru bir sniper atıyor. Ve kimseyi tutmuyor sayın seyirciler. Helal Noras'cığım. Ve açalım. Vallahi Gus'a gitmeye üşendim şu an. Ayrıca o zaten base atacak diye düşünüyorum. Şöyle bir deneyelim. Kafasına geliyor sayın seyirciler. Yoksa mepek miyim? Yoksa. Vallahi şu oyunu bitirek ya. Hadi. Nice. Gel bakalım. Kafana yedin. Güzel. Hazır Noras da çok vuruyor. Base'e de gelmişken hiç Lord'la uğraşmadan <laughs> maçı bitirmeye çalışabiliriz.
新しい遊びができるな。
Şurayı açalım. Kuleye fokus. Birazcık M M R köpekli yapıyorum, kusura bakmayın. Ama uzamasını istemiyorum. Diğer maça seri M M R kasmak istiyorum. Lütfen yani arkadaşlar. Vakit kaybetmeye hiç gerek yok. Triple kill. Penta atacak lan Noras. Dur bakayım. Hadi. Ne yapıyor lan o? Penta mı salıyor? Ah lan. Ah lan. <laughs> İkisini de çaldı. İkisini de çaldı adam. Ah be. Neyse. Çok tatlı maçtı ha. Vallahi kısa sürdü ama tatlı maçtı. Bunu bir maça eklemişizdir. Zevkliydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır.
iki yüz on dört yıldız olmuşuz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings. She gon' get low, drop it down from the ceiling. I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm